Hatırlatmak istiyoruz. O gün, o sıcak çarşamba gününü hatırlatmak istiyoruz. O kulakları top sesinden sağır, elleri silah tutmaktan nasır tutmuş insanları, sayıları az, imanları yüksek, o yiğit insanları. İşte o gün, o yüreği iman dolu insanlar, orada o çarşamba günü milletin makus talihine dur dediler. Gözlerini kırpmadılar, düşünmediler. Ne arkasında bıraktıklarını, ne canlarını. Millet için, vatan için, ezan için, harap edilen, yok edilen vatanın namusunu kurtarmak için o çarşamba günü şehit oldular. Gazi oldular ama zafere yürüdüler. O zafer ki vatanın kırılmış onurunu kurtardı. O zafer ki milletin ağlayan yüzünü güldürdü. Hatırlatmak istiyoruz. Unutmayacağız, minnettarız.